Oh, aksilik olmadan bitirdik konseri.
Birbirimize çarpıyorduk neredeyse.
Aa, orayı kurtardın.
Yardım konserleri hep zor geçiyor zaten.
Buyurun.
Gelin.
Rahatsız ediyorum, kusura bakmayın. Yardım konserinin düzenleme sebebi olan İhsan kapının önünde.
Aa, alın içeri hemen.
Buyurun.
İhsan.
Merhaba.
Merhaba.
Çok teşekkür ederiz. Sayenizde İhsan'ı ameliyat ettirebileceğiz.
Keşke elimizden daha fazlası gelseydi.
İnşallah İhsan ameliyattan sonra kalkacak, yürüyecek, koşacak.
İnşallah. Biz sizi daha fazla rahatsız etmeyelim. Yorgunsunuzdur. Yalnız İhsan'la bir fotoğrafınızı çekebilirsem.
Aa, tabii ki.
Elbette.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Hadi ablaları el salla.
Güle güle. Güle güle İhsan. Ne kadar iyi yaptık değil mi bu konseri vermekle? Ne kadar sevindi İhsan.
Şuraya bak ya. Amerika'daki ünlü gruplar civciv eziyorlar, bir yerlerini deliyorlar, çılgınca yaşıyorlar. Bunlarsa yardım konseri düzenliyor. Şuraya bak. <laughs> Ama durun siz. Bundan sonra hiç kimseye yardım edemeyeceksiniz. Bundan sonra kızlar grubu değil, kuklalar grubu olacaksınız. Belki Muppet Show'a katılırsınız. <laughs> Kuklalarım benim. Gelin bakalım, gelin. Gelin Hades babanıza. Hoppa. Gel bakalım, gel.
Kukla yapıyorum. Niye kukla yapıyorum sanki? Kimsenin kukla aldığı yok ki. Zaten herkes pilli ya da peluş oyuncaklar alıyor. Tüylü. Çocuklar daha çok elektronik robotlarla oynuyorlar. Korkarım kuklacılık da benimle birlikte yok olup gidecek. Kara gözler, ibişler, hacivatların yok olup gittikleri gibi.
<laughs> İşte kızlar, bundan sonra ömrünüzü geçireceğiniz yere geldik. Burada sizi kimsecikler bulamaz. <laughs>
Kurtarın bizi.
Bu nasıl oldu? Biri bize yardım etsin.
Ee, çok şanslısınız kızlar. <laughs> Camın önünden gelen geçeni seyredersiniz, sıkılmazsınız da. <laughs>
Yardım edin lütfen.
İmdat! Yardım edin.
Sizi duyamıyorum.
Lütfen kurtarın bizi.
Ah, gerçekten duyamıyorum. Keşke dört kız yerine kırk dört kız olsaydınız. O zaman sizi rahatlıkla duyabilirdim ama sesiniz çok cılız geliyor. Çok, hiçbir şey anlamıyorum. Haydi kaçtım ben. <laughs>
Kurtarın bizi.
Bu nasıl oldu? Biri bize yardım etsin.
Dur bakayım. Güzel. Sesleri buraya kadar gelmiyor. <laughs> Zaten gelse de bu duyamaz ki. Bu kukla yapıyor ancak. Yap sen yap. <laughs> Garip şuna bak. <laughs> Güzel.
Ozan okuldan kovulursa ne olacak? Babasının da durumu kötüymüş.
Biz de bir şeyler yapabiliriz abla. Kumbaramızda bir sürü para var.
Ya evet ama onlar ancak ilk taksidi karşılıyor. Yani diğerleri ne olacak?
Aa, kızlar grubunun kuklaları.
Ya Nazlı boş ver, hadi gidelim.
Ya abla bir kere bakalım ne olur.
Ya bak bir şey almak yok ama.
Tamam. Çok güzeller.
Şey, biz kimse yok sanmıştık da.
Kimse olsa sanki bir şey fark edecekmiş gibi de. E, buyurun, e, size nasıl yardımcı olabilirim?
Ee, biz öylesine...
Bu kızlar grubunun kuklasını alacaktık. Ne kadar acaba?
Kızlar grubu mu?
Ne zaman yapmıştım ben bunları? Çok uzun zaman geçti. Unutmuşum işte. Yaşlılık.
Abla baksana çok güzeller. Alalım mı?
Ya Nazlıcığım biliyorsun alamayız. Yani durumumuz belli.
Sorun değil. Benden olsun.
Gerçekten mi?
Ya Nazlı olmaz öyle şey. Başka zaman artık.
Ya evet çok iyisiniz teşekkür ederiz ama alamayız.
Aylardır kimse uğramıyor dükkana. Yakında bunlar da bozulacaklar zaten. Onun için fark etmez, alın gitsin.
Ya siz bizim için ayırın. Durumumuz iyi olduğu zaman gelip alırız artık.
Öyle olsun. Ben bunları sizin için ayırıyorum. Ne zaman isterseniz gelin alın.
Aa, göz kırptılar.
Uzun süre bakınca canlı gibi geliyor. Alışırsın.
Neyse görüşmek üzere biz gidelim artık. Tekrar teşekkür ederiz. Nazlı hadi.
Selam.
Ha, kusura bakmayın fark etmedim.
Önemli değil.
Sana ne lazım? Kristal bir vazo mu? Pırıl pırıl parıldayan bir lamba? Veya camdan küp?
Aslında yani doğrusunu söylemek gerekirse ben bir küreyi arıyorum. Ve bu kürenin nerede olduğunu bana yalnızca siz söyleyebilirmişsiniz.
Ya biraz abartmışlar. Nasıl bir küre bu? Özelliği ne?
Şöyle söyleyeyim. Gücüyle tüm gezegenin görünürlüğünü engelleyebilecek bir küre.
Hmm. Bu derece kuvvetli bir kürenin yerini ancak diğer kürelerin yardımıyla bulabiliriz.
Hangi küre?
Şu büyük olanı.
Ee, neredeymiş?
Güney kutbunda bir yerlerde.
Aa, o kadar uzakta ha? E, ben orada nasıl bulacağım ki küreyi?
Hmm. Öfkeli penguenler tarafından korunuyor.
Öfkeli penguenler mi?
Evet, oraya gitmelisin.
Ay, burası bir ilginç, adam bir ilginç. Umarım doğruyu söylüyordur. Teşekkürler.